Bu süreç, bu yaşanan sorun, kriz veya salgın sadece doğalından açığa çıkmış bir hastalık değil. Bu kapitalizmin doğanın talanı, kar uğruna doğanın talanıdır. Sınırsız tüketim ve toplumu alternatifsiz, aç, sefil, perişan bırakarak yönetme tarzıdır. Yani kapitalizm aslında bir yönetme tarzıdır. Kapitalizm bir hastalığıdır bu. Sorun devamlı ve küresel olduğu için biliyorsunuz her dönemde ismi farklı olan ama bu tür salgın hastalıkları, virüsler çıkıyor. Biz bunu böyle tanımladığımız için o zaman toplumun kendisi için yetebilecek bir hale gelmesi gerekiyor. Yani küresel olarak böyleyken mesela kapitalizm bu defa asıl nedeni, sebebi olmasını değil, bu sorunun kendi dışında doğalında çıktı ama kendisinin buna umut, buna çare bulma şekline de kendisi sokmak. Dikkat edin, herkes bir aşı bekliyor. Kimden bekliyor? Yine egemen güçlerinden. Yani bugünkü bütün imkanlar, olanaklar, bilim kendi hakimiyetinde, denetimdedir. Yani dünyada, geldiğimiz çağda bu kadar teknoloji, bu kadar ileri düzeyde icatların yapıldığı ama bir virüse karşı bir çaresizlik de var. Bu çaresizliği yine toplumun çaresizliği haline getirmek istiyor. Dikkat edin, toplum çaresiz, aç, susuz, perişan. Ama umut olan kim? Asıl sebebi olan yine küresel sermayedir. İnfaz yasası tam da bu sürece denk getirildi. Yani tam fırsatçı yönüne, niye toplum kendi derdine düşmüşken tam da kendi faşizane tekçi sistemini kurumsallaştırmak için bir fırsata çevirdi. Nasıl ki 15 Temmuz sonrası bütün demokrasi güçlerini, muhalif güçlerini, emekçileri bertaraf etmek için bir fırsata çevirdiyse bu defa bunu da fırsata çevirmek istiyor. İktidar kendi iktidarın ömrü için tedbir alacaktır. Halkın sağlığı için değildir. O da neydi? İşte hem infaz yasası bundan bağımsız bir durum değil. Yani bu koronavirüsüyle beraber <clears throat> toplumu aç, susuz, perişan bırakarak, kendine biat ederek, yani sadaka kültürü olarak kendisine bağlamak. İkincisi ise buna karşı direnç gösterecek veya bugüne kadar kendi muhaliflerini bunu yine vesile ederek belediyelere kayyum atanması veya kimi belediyeler o yerel yönetimler karakteri toplumla dayanışma Çalışmasını yürüten mesela kimi işte İstanbul Belediyesi, bu tür belediyelerin mesela çalışmaları da ciddi engelli ve devlete paralel değil de soruşturmalar başlattı. Bizimkilere de kayyumlar atandı. İkinci bir çöktürme planıdır. Başka alana bir çöktürme planı. Daha önce nasıl ki öz yönetim direnişler, kentlerin yakılıp yıkılması, seçilmişleri, onlara karşı bir plan hazırlandıysa şimdi bu da en başında cezaevlerine yönelik bir çöktürme planıdır. İşte bu kolera virüsüyle beraber ele almak gerek. Yani karşı taraf böyle ele alıyor. Sadece bir salgın var, aman kendinizi sağlığınızı koruyun, bundan mutlaka korumalıyız. Ama iktidar kendisini koruması için her şeyi feda ediyor. Her şeyi feda ediyor ama. Her yeri feda ediyor. Bütün toplumu da direnme noktalarında, demokrasi güçlerinde, insani değerlerde her şeyi buna feda ediyor. Kendi iktidarı için. Partimiz bunu böyle bir bütün olarak ele alıyor. Mesela Sayın Öcalan'ın buna karşı bir şeysi vardı. Mesela kapitalist moderniteye karşı demokratik bir modernite tam da buydu. Aşı denen buydu. Yani eğer bir şey edilecekse biliyorsun partimiz de tam da bugün bizim tahlilini yaptığımız kapitalizmin doğanın sömürüsü, aşırı tüketim, toplumun yozlaştırılması. Mesela dikkat edin, partimizin programının paradigması nedir? Ekolojik, demokratik, özgürlükçü bir paradigma. Şimdi tam da budur. Yani bu süreçte onun için partimiz herkesten daha hazırlıklıydı bu süreci. Yani tahlili önceden yapmıştı. Buna karşı konumlanmasını yapmıştı. Tüm bunlarla beraber yani bu kampanya öncesi böyle bir arka planı var. Yani sadece hadi oturduk ya yoksul insanlarımız var, bunlara biz bir gıda yardımı yapalım. Böyle bakmıyoruz. Bugün birazdan gireceğiz yani hem Dersim'de hem Türkiye'de hem Kürdistan'da birçok paketler dağıtılıyor. Yani var, doğrudur, olması da gerekiyor bunların. Ama bu değil, esası bu değil. Yani bir yoksula bir paket dağıtmayla bir sefere mahsus götürüp de bu olumludur, olması gerekiyor ama işin esası bu değil. AKP'nin politikasıdır. Yani bu bir yönetme, toplumu yönetme politikasıdır. Yani kriz varsa krizden yararlanmak, faydalanmak, yoksa da krizlerle, diğeri ise toplumu ayrıştırarak, toplumu kutuplaştırarak yönetmede. Bu bir hastalıktır. Bu da bir virüstür işte. Şimdi buna karşı biz de ilk iki aşamaydı. Bir, bu süreci halklara anlatmak, kamuoyunu oluşturmak, sosyal devlet olma görevini hatırlatmak, baskı yapmak, tepkisini göstermek, denetimini yapmak. Ama bu bir yandır. Ama esası olan AKP bir aç susuz perişan bırakarak kendisine biat ettirmek istiyor. İkincisi de örgütsüz bırakmak istiyor.
Niye bu süreçten çıkarken bak son dönemde herkes artık tartışıyor. Sadece artık bu salgını değil, bu salgından nasıl çıkacağını ve sonrasının ne olacağı artık tartışılmaya başladı. Nedir? Hem küresel güçler, küresel sermaye güçleri, hem içerideki tekçi, despotçu iktidarlar bu süreçte nasıl çıkacağını ve sonrası kendi sistemini nasıl oluşturacağı veya kendisini yeniden nasıl yapılandıracağı artık o aşamadayız. Bizi ne hale getirdi? Bizi de toplum aç, susuz, perişanken kendi yardımına koşmayan, alternatif olmayan bir güç haline, umut olmaktan çıkarmak istiyor. Toplumu bir şeye alıştırıyor. Yani kal evde dendiği zaman kalınacaktır. Bakın doğalında artık bu şey, yani niye bu karar alındı diye demiyoruz. Bu karar halkın sağlığı için alınmıyor. Yani halkın sağlığı için sadece bu virüs galiba sadece cumartesi pazar günü ortaya çıkmıyor. Ki cumartesi pazar. Bu üretimin durduğu gündür. Yani bundan kaynaklıdır. Onun için biz de bu süreçte şöyle bir slogan belirledik. Bir, halkın sağlığı, halkın güvenliği, halkın temel ihtiyaçlarının korunması, karşılanması. Ama bu bazıları böyle paket dağıtarak bununla yetiniyor. Bu süreçte böyle çıkılmaz. Yani kendi sağlığımızı, halkın sağlığını korurken ama aynı şekilde örgütsel gücümüzü de korumalıyız. Diğeri bu halkla, kitleyle, halklarla diyalogumuzu da korumak zorundayız. Diğeri ise, dördüncüsü ise demokrasi güçleriyle ortak dayanışma zeminini korumak zorundayız. Yani bu dört şeyi koruyarak biz bu süreçten çıkabiliriz. Bu kampanyanın temel hedefi bu. Bunun için biz merkezi olarak koordinasyonlar oluşturduk. Bölge koordinasyonu, il ilçe koordinasyonları oluşturduk. Bu kampanyamızı dediğimiz bu dört temel üzerinde yürütüyoruz. Bir, Dersim'i söylersek, peki şunu belirtirsek daha iyi anlaşılır. Aynı AKP'nin o mantığı Dersim'de de uygulanıyor. Yani Dersim'deki <clears throat> sizin dediğiniz İLPA'nın, yani kurumların ortak koordinasyonu falan değil. AKP'nin zihniyetiyle oluşturulmuş bir çalışmadır. Yani öyle biliyorsun daha önce de defalarca ifade ettik. Yani burada değil, birçok yerde artık mülki amirler mülki amirlik sıfatını kaybetmiş. Vali vali olma sıfatını kaybetmiş. Her yer için demiyoruz ama bütün yargı mensupları için demiyoruz ama kimi yargı mensupları artık o adaletin terazisi elinde değil. AKP'nin bu toplumu tekleştiren, bu toplumu sindiren sopası eline almış bulunuyor. Mesela en son neydi? Mesela Dersim, Tunceli'den bir paket, yani bir insanın kemikleri kargo ile yollandı ve yargı mensubunun eliyle, kararıyla yollandı. Yani onun için bu süreçte, bu kriz sürecinde de yani burada oluşturulan İnisiyatifler devlet kurumlarının bir araya gelip oluşturduğu kurumlar değil. Niye? Devlet şunu yapması gerekiyor. Mesela yardım kampanyası başlatmış. Sosyal devlet yardım kampanyası başlatmaz. Devlet niye vardır? Mesela devlet tanımlanırken toplumun koordine edilmesinde, toplumun temel ihtiyaçlarının giderilmesinde, ortaklaştırmasında mekanizmadır. Yaparken de toplumdan bunun karşılığını alır ama yine topluma verir. Nedir? Bu vergilerdir. Yani bu devlet vergiyi bugün için toplamıştır. Ama ne için toplamış bugüne kadar AKP veya diğer iktidarlar devlet aygıtı? Kendi rantı, çıkarı, sömürüsü için toplamıştır. Suriye'de ve Libya'da çeteci güçlere, cihatçı güçlere her birine her ay 2000 dolar maaş veriliyor. Şimdi kaynak var. Peki bu kaynağı yine başta Kürt halkının düşmanlığı ve demokrasi güçlerinin düşmanlığı için savaşa aktarılıyor alınan vergiler. Bu defa tekrar yardım isteniliyor. Tam tersine devlet sosyal devlet olma imkanını sağlıyor. Mesela Dersim'de de bütün üst geçitlere evde kal deniyor. Tamam, evde kal deniyorsa ama evde aş yok. Evde aç kalınmıyor. Bugüne kadar ki yine söylüyorum, AKP kendi temel politikasını Dersim'de de uyguluyor. Yani bu kentin bütün tepeleri karakolla, şununla, bununla güvenlik amaçlı dünyanın kaynağı harcanıyor. Dünyanın kaynağı, valinin emrinde, bütçesinde dünyanın kaynağı harcanıyor. Ama burada iki tane test yapacak parası yok. İki tane yoksulumuza yemek götürecek bir şey yok. Bunun için esnaftan, belediyede şuradan buradan destek isteniyor. Halktan destek isteniyor. Bir kızımızın cenazesi akıbeti aylardır bir türlü açığa çıkarılamıyor. Ama yeri geldiğinde de bu kentte aç susuz var deniyor ama daha önce de sloganı şuydu: bu kent huzur kenti. Bu kentte açı, susu, perişanı, mutsuzu artık kalmamış. Mutlu Tunceli deniyordu. Uluslararası raftingler yapılıyordu. Dünyanın parası harcandı buna. Dünyanın her yerinden tonlarca para harcandı ve getirildi. Şimdi ise sadece üst geçitlere pankart asılıyor ve aldığı tedbir nedir? Tek çift plakası. Halkla bu daha doğrusu partiyle halkın dayanışmasından önce toplumun kendi içindeki dayanışmayı sağlamasıdır. Bu kampanya beraberinde birçok şey getirecektir. Yani siz kendi köyünde, kendi binanızda, kendi ilçenizde bir ihtiyaç sahibiyle dayanışmak o köyde toplumsal bir dayanışmayı getirecektir. Bir moral birliğini getirecektir. Bir toplumsal ilişkiyi getirecek. Çünkü demin dedi ki AKP toplumu ayrıştırmış. Bu kampanyamızın demin söyledik, Kürdistan'da bir şeydir. Bir, toplumun dayanışması, yani bir Amedli ile bir Dersim'in dayanışması, bir Dersimli ile Hakkari'nin dayanışması Kürt ulusal birliğini getirecektir. Yani bu kampanya yani öyle hedefsiz bir kampanya değil. Batı'da ise, Türkiye'nin metropollerinde ise halkların kardeşleşmesi. Yani Kürdistan'da nasıl ki bir ulusal birliktir. Mesela biliyorsunuz ondan önce ulusal birlik sadece siyasi partiler düzeyinde 2 yıldır devam ediyor. Bu defa bu kampanyayla beraber en esası olan toplumsal ayağını örüyoruz bu kampanyayla. Ulusal birliğin toplumsal ayağını. Küresel bir internasyonel bir küresel dayanışmadır. Yani böyle uzun süreli, uzun vadeli planladığımız bir kampanyadır. Dersim'e ilişkin de şöyle bir şey geliştiriliyor. Dersim'in toplumsal yapı, inançsal yapısı, kültürü hem içeride hem Türkiye hem de diasporadaki toplumda bu yaygındır. Yani onun için başlattığımız kampanyanın en iyi tuttuğu yer illerimizde Dersim'dir. Yani deminden beri anlattığımız HDF kapsamda en iyi kampanyamız Dersim'de gelişiyor. Dersim'de de demin siz de söylediniz, özellikle yurt dışında Dersim İnşa Kongresi'dir, Maraş dernekleridir, FEDA'dır, oradaki Heyvasor'dur. Yani bunlarla ortak çalışmalar ciddi bir dediğimiz şekilde hem kurumsal bir ortaklaşmayı da getirmiştir. Bu kurumsal ortaklaşma şöyle yanlış anlaşılmasın. Biz herkesin gelip de HDP koordinasyonu içinde yer almasını söylemiyoruz. Veya buradaki kampanyaya destek vermesi anlamında söylemiyoruz. Bütün kurumlar, partiler, sivil toplum örgütleri, dernekler, inanç kurumları hangi toplumsal ihtiyaç için kurulmuşsa o toplumu örgütlemelidir. Yani o toplumda o kampanyayı başlatmalıdır. Ve biz bu ortak kampanyaları ortaklaştırmak istiyoruz. Bunun için de yani bu kurumlarımızın ortak çalışması önemlidir. Dersim'e yansıması da olumludur. Son şunu ifade edeyim, çağrı dediniz. Bir halkımız dedi ki evinde sağlığını koruması için. Kalırken demin söyledik ama biz de alternatif bırakmamak için yapmalıyız. Yani bugün emekçilerin bu kadar kendi sömürü çarkı için, kar çarkı için mesela AKP diyor ya mesela niye iş durdurmuyor, ücretli izin vermiyor? Şundan dolayıdır. Yani dünyada bir kriz var, diğer devletler üretimi durdurmuş. Bu üretim durmaktan bir pazar ihtiyacı doğacaktır. Evdeyken belki de kendi dilini, kültürünü, toplumsal ilişkilerini, değil mi? Yani o binada evdeyken bile bir toplumsal ilişkimizi de geliştirebiliriz. Kendi aile içinde dilimizi, kültürümüzün gelişmesine bir vesile edebiliriz. Bu kampanya bir şeyi daha vesile etti. Bütün, demin söyledim, sadece partimiz değil, bütün kurumlar kendi örgütsel gücünü korumalıdır.
Yani dayanışmasını sağlamalı. Mesela bir emek hareketi, bir şubemiz eğer kendi üyesiyle, taraftarıyla, çalışanıyla bu süreçte ilişkiyi keserse örgütsüzlüğü geliştirir. Bir yöre derneğimiz kendi yöresinin insanıyla bu süreçte evine kapanarak diyalog kurmazsa bütün toplumsal dinamikler çökmüş olacaktır. Bu aynı zamanda bütün kurumlar için tarihsel bir görevdir. Bir tarihsel görevdir. Yani yoksa normal süreçte herkes bir yöre derneği olabilir, bir cemevi olabilir, bir parti olabilir, bir inisiyatif olabilir, bir sol sosyalist güç olabilir, olan durum. Tam da toplum için miyiz yoksa kurum için miyiz? Tam da bu süreçtir. Yani bunun en vesilesidir. Dersim'de şöyle bir durum var, doğru bulmadığımız bir yan. En son ifade etmek istiyorum. Dersim'de 3 tane kampanya var. Bir, AKP'nin sizin dediğiniz İlpan dediği aslında daha tanınan ismiyle Vefa Sosyal Dayanışma Kampanyası dediği AKP'nin bir sürü toplumu bir daha sömürmek için aslında başlattığı bir şeydir. Diğeri ise günübirlik paket dağıtan, yani günü getir böyle bir şey. Diğeri ise bizim kampanyadır. Demin de beri anlattığımız bizim kampanyadır. İçinde birçok şeyi barındıran. Onun için biz Dersim'deki ilk önce biz Dersim'de dayanışmak istiyoruz. Yani yurt dışıyla falan değil. Biz Dersim'deki bütün sivil toplum örgütleriyle, emek güçleriyle, yerel yönetimlerimizle ortaklaşmak istiyoruz. İlk önce kampanyamızın zemini burasıdır. Bunun içinde en azından kamuoyunun bilmesi için ilk önce biz burada en geniş, çünkü bazı eleştiriler veya sorular var. En son olarak bu bilgiyi vermek istiyorum. Biz bu süreç başladığında ilk önce bu kentin en geniş bir meclisi var. Bu Munzur Özgür Aksı Meclisi'dir. İçinde emek güçlerinden birçok kurumumuz var. İnsan hakları kuruluşları var, yöre dernekleri var, yerel yönetimler var, siyasi partiler vardı, meslek odaları var. Yani en iyidir, yani en geniş platform, meclistir. Biz ilk önerimizi oraya götürdük. Bu süreci Dersim'de ortak yönetelim. Bu toplumu, bu halkı AKP'ye, valiye, şuna buna muhtaç etmeyelim. Madem yani Munzur içinse bu defa da toplum için bunu geçici bir süre oraya çevirelim. Kendi içinde birimler oluştursun ve bu süreci yönetelim biz. Uzun bir süre tartışıldı, olmadı. Yani siz Munzur'u korumak için kurulmuşsunuz ama toplumu korumak için niye seferber olmuyorsunuz? Bu toplum sağlığından tutun, demin söyledim her şey. Biz bu coğrafyamızı, doğamızı rantçı, küresel sermaye peşkeş çekmeyeceğiz diye değil mi Munzur'daki barajlara karşı? Peki şimdi O zaman yani her platform halk için oluşan sürece göre, ihtiyaca göre kendini şekillendirir. Yani yoksa ben şunun için kuruldum, öyle değildir. O süreç, o dönem toplum için neyi gerekiyorsa kendisi, çünkü platform partiyle geçicidir. Ama olmadı. Mesela epey bir süre uğraştık, olmadı. Diğeri ise yerel yönetimlere öneri götürdük. Başta Dersim Belediyesi olmak üzere. Sizin bünyenizde, çünkü bu tür şeyler yerel yönetimlerin öncülüğünde olmasıdır en doğru olan. En doğru oran. Belediyemizde, Dersim Belediyesi'nde ortak bir birim oluşsun, diğer belediyelerimizi de dahil ederek. Dahil ederek merkezi olarak burada ve biz siyasi partiler, demokrasi güçleri dahil olalım oraya. Yani oranın içine dahil olalım, o birim içinde. Çünkü belediyenin imkanı olanı, araç gereci seferber edilecektir. Yani bir derneğin yoktur bu. O da kabul görmedi. Ve valinin baskısıyla kabul görmedi ve vali bünyesinde demin söylediğim Vefa Sosyal ve Yardımsever Derneği üzerinden duyduğumuz, yani bildiğimiz kadar belediyenin aşevi orayla ortak bir çalışma yürütüyor. Doğru bulmuyoruz. Burada HDP bünyesinde bir çalışma yürütülsün demiyoruz kesinlikle. Bütün kurumlarımızın tespit ettiği insanlarımız da belediyenin bünyesinde bir öneri yaptı. Ve üstelik de son şunu ifade edebiliriz. Belediye meclisi vardır. Bu tür çalışmalar belediyenin meclisiyle ortaklaştırılır. Belediye meclisinin kararıyla, oluruyla, o valiyle mi ortak yürütülür, sivil toplum örgütleriyle mi ortak yürütülür? Ve şöyle bir şey, çok üzüldük yani. Biz İstanbul, Mersin, İzmir'de bile oradaki CHP belediyelerle bile kimi çalışmalar ortaklaştırılırken ve oradaki belediyeler bizim başlattığımız Kardeş Aile kampanyasıyla kimi çalışmalar ortaklaştırırken ama Dersim'de bunun olmaması ciddi bir eksikliktir, şeydir. Ama yine başta bu önerileri götürdük. Ve şimdi de vali bünyesindeki bir şeyle yoksulumuza, yaşlımıza aş götürmek çok doğru bulmuyoruz. Çünkü o belediye meclisinde biz de varız. Bu bizim politikamız değildir. Bizim belediye meclisimiz vardır, belediye meclis üyelerimiz, bu bizim politikamız değildir. Bu orada bireysel alınmış bir karardır. Ama şu tabii ki insanlarımıza, yoksullarımıza, yaşlarımıza bir aş dağıtılması tabii ki çok doğru bir çalışmadır. Korona salgından hemen sonra biz bir infaz yasası için, eşitlikçi olması için epey bir muhalefetini yürüttük. Ama diğeri hiç aciliyetli arz eden en büyük risk altında olan cezaevleridir. Onun için cezaevlerinde bu süreçte birçok ülke de yaptı. Ayrımsız ama diğer birçok tedbir alarak hemen bütün mahkum insanlar tahliye edilmelidir ve sağlık güvencesine alınmalıdır. Niye? Çünkü ne suçu olursa olsun, bak orada ayrımsız dedik. Diğerinde ayrım yani şey var. Ayrımsız çünkü yaşam güvencesi, yani siz ölüme terk edin. Bu bir nevi idamdır, katletmedir, yani öldürmedir.
Öyle geçmişteki bir hak ihlali, baskı falan değil. Şimdiki bir zati öldürmedir. Ölüme terk etme değil, öldürmedir. Onun için bunu epey bir süre baskı yaptık ama olmadı. Dediğiniz gibi sadece Elazığ değil. Birçok cezaevimizde buna ilişkin ilk önce söylentiler vardı. Çok gizlendi ama şimdi artık biliyorsun birçok yerde açığa da çıktı. O virüsten kaynaklı değil. Öyle bir virüs vardı ki AKP'nin o baskıcı, tekçi, insani dışı en zulmane politikasını da Elazığ'da uyguluyordu. Bu şeyle beraber, salgınla beraber daha büyük bir risk teşkil etmiştir. Buna ilişkin hem soru önergesi hem her gün gündemde tutmak, mecliste dillendirmek, aynı zamanda da onların aileleriyle bir dayanışmayı da sağlamak gerekiyor. Buna ilişkin de bu kampanya çerçevesinde ailelerle, cezaevlerle dayanışma, onları gündemleştirme, kamuoyu oluşturma çalışmamız bu kampanya bünyesinde var.